Teknobiyotik.com ve Teknobiyotik TV'den herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle birlikte ofisimizdeki arkadaşlardan birinin satın almış olduğu Samsung Galaxy C7 modeli akıllı telefona yakından bakacağız. Teknik özelliklerinden bahsetmemiz gerekirse cihaz 5.7 inç 1080p yani Full HD bir ekrana sahip, 16 megapiksellik arka kamerası var. 4 GB da belleği var. 3300 mAh bataryası ve sahip olduğu donanımların detayına gelecek olursak 2016 Mayıs ayında lanse edilen Samsung C7 156, 77 ve 6.8 mm gibi boyutlara sahip, yani inceliği 6.8 mm. 169 gram da ağırlığı var. Dual SIM ya da bir adet SIM ve micro SD kart desteği bulunuyor. Cihazın yanından takılıyor. Yani kapağı açılabilir bir model değil. Süper AMOLED ekranı 16 milyon renk destekliyor. 5.7 inç bir ekranımız var ve ekran dansitemiz yani piksel yoğunluğumuz ise 1080p çözünürlükte 5.7 inç olmak itibariyle 386 ppi yani piksel per inch. Android sürümü olarak ise 6.01 ile gelen Samsung Galaxy C7 ilerleyen dönemde kesinlikle güncelleneceğini düşünüyoruz. Çünkü yeni modellerden biri. İşlemci olarak dediğimiz gibi malzeme kalitesi olarak üst seviye modellerle rakip olabilecek şekilde kaliteli materyallerden üretilen cihaz. İşlemci olarak ise orta seviye olan Snapdragon 625'i kullanıyor. Ancak ekranı 1080p olduğu için, yani Quad HD olmadığı için performans açısından da hiçbir şekilde üst seviye telefonlardan geri kalır bir yanı yok diyebiliriz kullanıcı deneyimi açısından. İşlemcinin yani Snapdragon 625'in teknik özelliklerine bakacak olursak Octa-core 2 GHz Cortex A53 mimarisi var ve grafik işlemci olarak da Adreno 506 var. Micro SD yuvası üzerinden Samsung Galaxy C7 256 GB'a kadar hafıza kartı desteği var. Elimizdeki model 32 GB'lık dahili hafızaya sahip olan model. Aynı telefonun 64 GB depolama alanı olan modeli de var. Ancak bizce kart takılabilen telefonlarda uygun fiyatlı bir model alıp hafıza kartıyla genişleme yapmak daha mantıklı. Kameralara gelecek olursak 16 megapiksel arka kamerası var ve diyafram f1.9 olarak geçiyor. Tabii ki otofokus ve dual LED sunuyor Samsung'un orta seviye ve üst seviye telefonlarından çoğumuzun alışık olduğu gibi. Yine HDR özellikleri ve gelişmiş çekim menüleri Samsung'un telefonların yazılımlarında çoğunda kullandığı HDR, portre, manzara gibi, yemek fotoğrafı gibi çeşitli ayarlar bulunuyor. 1080p'de 30 FPS video çekebiliyor. Bu telefonda 4K çözünürlük yok arkadaşlar. Ancak 1080p'de tatminkar bir görüntü var. 8 megapiksel ön kamerası var. Onun da diyaframı 1.9, dolayısıyla ön kamerayla çok rahat yine selfie fotoğraf çekilebilir veyahut da görüntülü görüşmeyi kaliteli bir şekilde yapabilirsiniz. Bir evvelki jenerasyon Samsung telefonlara göre bu da geliştirilmiş durumda. Alt tarafında zaten cihazın hoparlörü ve mikrofon bağlantısı yer alıyor. Tüm bunlardan bahsettikten sonra cihazın alt bölümünde bağlantısı micro USB 2.0. Sensör olarak ön tarafta parmak izi okuyucu, accelerometer, proximity ve kompas sensörleri bulunuyor. Zaten mesaj ve diğer özellikleri arkadaşlar çoğumuz bildiğimiz için geçiyoruz. Hızlı şarj alma özelliği var. 30 dakika içinde %83'e kadar Quick Charge 3.0, yani Qualcomm'un Quick Charge 3.0 destekleyen bir şarj aletiniz varsa kaliteli, bununla da çok hızlı Samsung Galaxy C7'yi kısa sürede şarj edebiliyorsunuz. Çıkarılamayan bir 3300 mAh pili var. Bu da size bir gün fazlasıyla yetebilen bir performans sunuyor. Ancak yine kişiden kişiye göre değişir. Çok zorlayan ve devamlı oyun oynayan ya da işlemci GPU intensif yani yoğun işler yapıyorsanız telefonun tabii ki pilini akşam şarj etmeniz gerekebilir. Performanslara gelecek olursak ise Basemark'ta 1368, Basemark 2.0'da ise 1222 alıyor. Basemark 10'da ise 10.445 alıyor arkadaşlar. Tüm bunlardan bahsettikten sonra son bölüme gelecek olursak pil ömründe ortalama 100 saat bir bekleme süresi var. Ses seviyesi olarak da 67 desibellik bir hoparlör ses seviyesi var GSM Arena testlerine göre. Kısacası özet geçecek olursak Samsung Galaxy C7 pek çok kişinin fiyat performans aralığında özellikle de üst seviye telefonlara yakın malzeme kalitesini arıyorsanız, premium kaliteyi telefonu tuttuğunuzda hissetmek istiyorsanız metal gövdesi, önündeki Gorilla Glass eğimli, kenarlarından eğimli camı ve kaliteli malzeme yapısı sayesinde Samsung Galaxy C7 fiyat performans telefonları arasında, ancak yine de en üst seviye telefonları arayanlar için değil, dediğimiz gibi donanımı işlemci olarak Snapdragon 625 ile orta seviyede kalsa da ekran 1080p olduğu için tüm oyunlarda ve uygulamalarda akışkan kusursuz bir performans sergiliyor diyebiliriz. Bir sonraki videomuzda teknobiyotik.com ve Teknobiyotik TV'de tekrar görüşmek üzere.